Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Milcan Kalakenger. Kuluçka makinamıza on sekiz gün önce koymuş olduğumuz elli üç adet yumurtanın kontrolünü yapacağız sizlerle birlikte. İsterseniz başlayalım, buyurun. Bu aparatı, viyolleri çıkarttık. Çünkü çıkan civcivlerin, e, rahat ayakta durabilmesi için, denge sağlayabilmesi için daha uygun olacak. E, şimdi yumurtaların kontrolüne başlayalım. Önce ben bir ışığı kapatayım. Şu öncelikle şüpheli gördüğüm yumurtalardan başlamak istiyorum. Acaba bir gelişme var mı yok mu? Hangisi dolu, hangisi boş? Bir bunları görmek istiyorum. Eğer dünden ya da önceki günlerden farklı bir şey görürsem bunları da aşağı almak durumundayım. Bunda bir gelişim daha var gibi. Bunu da yer değiştirelim.
Evet, aşağı alalım onu da.
Hadi inşallah. Meşakkatli bir iş bence. Titizlikle yapılması gerekiyor. Mesela bu boş. Yani on sekiz gün bekledik. Yapacak bir şey yok. Nasip kısmet diyelim. Bundan hala şüpheliyim çünkü yarım, yani bu tam oluşmamış, tamamlanmamış gibi. Aynı şekilde bu da gördüğünüz üzere tam böyle oluşmamış. Sanırım belli oluyor. Arkadaşlar bunu görüyorsunuz. Bunda hiçbir kıpırdı yok. Resmen bu yani enerji israfı, yatırım tavsiyesi değildir. Bence bunu boşu boşuna bekletmişiz. Keşke rafadan yeseydik bunu. Evet, biraz hızlanmak istiyorum. Çünkü daha kontrol edeceğim bayağı yumurta var. Evet, bu da ilk on sekiz günden koyduğumuz elli üç yumurtadan bir tanesi. Maalesef bu da yani bir gelişim var, bir siyahlık var ama tam anlamıyla bence tamamlanmamış. Yani bu yarım kalmış. Sanırım burada hayat yeşermemiş. Bir diğerine geçiyorum. Bu da aynı ya. Bu da tamamlanmamış. Arkadaşlar bu konuda bilginiz varsa yorumlara lütfen belirtin, olur mu? Hani bilgisi olan varsa bu konuda mesela bunları ne yapmalıyım? Olmayacak yani, olur olmaz, bildiğiniz kadarıyla yazarsanız sevinirim. Sonuçta bilgi paylaştıkça güzelleşir. Şimdiden teşekkür ederim herkese. Evet, bir tane daha yatırım tavsiyesi değildir. Bu hiç, hiçbir şey olmamış bunda. Ee, buradaki bence, e, en önemli konu şu, ben bunu yeni fark ediyorum. Ee, yumurtaları ilk başta kuluçkaya koymadan önce bence kontrol etmemiz gerekiyordu. Bunu çok sonradan öğrendim. Ee, döllenmiş yumurta ve döllenmemiş yumurta diye. Hani o, o ayrımı yaptıktan sonra döllenmiş yumurtaları koymamız gerekiyordu. Bu da mesela boş. Bunda mesela muhtemelen hiç şey yok. Döllenmemiş bir yumurta ve boşu boşuna enerji israfı. Bekledik. Olmadı. Şöyle göstereyim, bayağı var. Yani hemen hemen yarı yarıya. Boş. Hiçbir şey yok.
Boş. Hayırlısı, ne diyelim. Ha, bu mesela bir siyahlık var ama yani bu içindeki civcivse yani bunun daha bir yirmi gün daha var gibi. O yüzden olmayacak, o belli yani. Bu da olmamış. Hiç.
Herhalde en büyük yumurtamız oydu.
Evet. Hiç ama hiç bir tane emare yok. Yani böyle nokta bile yok ki. Olmamış. Dölememiş bir yumurta koyduğumuz için bence. Yani bu bence e, ilk başta kontrollü gitmemiz gerekiyormuş. Dö- dönüyor ama yumurtanın içinde boş bir su gibi sanki.
Yok. Evet evet. Bence de çürük.
Bir siyahlık oluşmuş.
Çürümüş bence artık.
Yani bakacağız. Dediğim gibi son üç güne giriyoruz. Bakalım. Eğer çıkarsa bir umut bekliyoruz. Çıkmazsa da yapacak bir şey yok. Buna bakmış mıydım hatırlayamadım. Toplam beş altı tane kaldı. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Ben üzülüyorum ya bir yandan da. Ne bileyim. Aa, bu dolu.
O da çürümüş sanırım.
Değil mi? Bu da yarım kalmış.
Hı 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 hı. Bu da ölmüş.
Gelişimini tamamlayamamış sanki. Bu ya neden kaynaklı? Hadi şunları anladım, hiçbir şey yok da. Ya bunlarda bir şey oluşmuş, bir başlangıç var. Bir siyahlık var, devamı gelmemiş. Acaba bu neden kaynaklı? Bunu da yazarsanız sevinirim. Eğer bilgisi olan varsa paylaşırsanız çok sevinirim. Şurada bir tane yumurta var. Bir kaçak. Hatta iki tane, bir tane daha varmış. Son.
Bu da aynı şekilde oluşmuş maalesef.
Evet. Hiç. Yani son yumurta.
Yok.
Bunda bayağı bir siyahlık var ama evet.
Ama çürümüş. Maalesef.
İçi boş su gibi. Öyle görünüyor. Durum böyle arkadaşlar. Ee, şu kapağı iyi kapatalım ama burayı açacağım. Şimdi bir önemli husus da şu. Son e, haftaya, son üç güne girdiğimiz için böyle bir sprey var. Makineyle birlikte gelen bir aparatlardan bir tanesi. Bu spreyle su takviyesi yapacağız. Kabuğunun yumuşatması için, nemlendirmek için. O yüzden şu an sizinle bunu da yapmak istiyorum.
Ben gündüz sıktım az sık olur mu?
Tamam. Az sıkayım. Ben gündüz e, pek bakamıyorum. O yüzden eşim ilgileniyor. O da sağ olsun yapmış zaten sabah. Ben şöyle bir hafiften geçeceğim. O kadar.
Duydun mu?
Arkadaşlar ses duydunuz mu?
<laughs> Hangisinden geldi?
Suyun hiç bilmiyorum. Ama bir ses duydum. Civciv sesi. Yani camlar kapalı, dışarıdan gelmiyor o ses. Burada.
Bir tanesinden geldi.
Hadi hayırlısı. Arkadaşlar şu ana şahitlik ediyorsunuz. <laughs> Kuluçka makinamızda <laughs> e, civcivin ilk sesini <laughs> hep beraber size duyduk. Durum böyle.
Çok heyecanlandım.
Ben de çok şu an duygulandım ya.
Hangisi acaba?
Hangisi olduğunu bilmiyorum ama yani bir tane bir tanesinde bir bir tanesinde bir yaşam e, kıpırtısı var.
Hangisini rahatsız etmiş olabiliriz?
Yani hangisi gaga, hangisi kanat, ayak bilmiyorum ama hareket var mı yok mu ona anlamaya çalışıyorum.
<laughs> Bak.
Bakalım ya inşallah. Birinden bir ses duyduk arkadaşlar.
Evet, evet.
Muhtemelen birkaç gün sonra e, bu yumurtalar, yani civcivler çıkmaya başlayacak. Kabuğundan çıkacaklar. Ama biraz kurumuş sanki bu su, sıktığım su çok fayda etmemiş. Biraz daha mı sıksak acaba?
Sen bilirsin, birazcık daha sık istersen.
İnşallah bu da bu da dolu. Aynen, belki bir ses daha duyarız. Bir daha sıkayım.
Hadi bir daha sık.
Acaba sese mi tepki verdi? Çık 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 çık.
<laughs>
Fazla daha fazla soğutmayayım içerisini.
Tamam.
Durumlar böyle. Hep birlikte inşallah bir çıkım videosu da yaparız. Sizlerle buluşmak dileğiyle. Destek olup bizi mutlu edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Ya da bildikleriniz olursa bizle paylaşabilirsiniz. Çok sevinirim. Çok mutlu oluruz. Desteğinizi bekliyoruz. Umarım beğenirsiniz. Durumlar böyle. Biz yavaş yavaş bir adım atmaya başladık. Yumurtaya can veren Allah'ım, bir ses duyduk. Yani bir yaşam başlamış yumurtanın içinde. Umarım devamı gelir. Umarım beğenirsiniz. Umarım güzel bir, bizim için de sizin için de umarım güzel bir video olmuştur. Yani biz çekerken eğleniyoruz ama umarım siz de beğenirsiniz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.